Midenizde yanma, kemirici bir ağrı ya da geceleri uykudan uyandıran sancılar mı hissediyorsunuz? Bu belirtileri hafife alıyorsanız büyük bir hata yapıyor olabilirsiniz. Mide ülseri, tedavi edilmezse kanamalara, delinmelere ve hatta hayati tehlikeye yol açabilir. Peki, mide ülseri neden olur? Belirtileri nelerdir ve nasıl tedavi edilir? Tüm detaylarıyla anlatıyorum, sonuna kadar izleyin. Mide ülseri nedir? Mide ülseri, mide veya 12 parmak bağırsağının iç yüzeyinde oluşan yaralardır. Normalde mide, ürettiği mukus tabakası sayesinde mide asidinden korunur. Ancak bazı faktörler bu koruyucu tabakayı zayıflatarak mide dokusunun hasar görmesine yol açar. Ülserin en büyük sebebi, HelicobacterPylori bakterisidir. Bu bakteri mide asidiyle birleşerek mide duvarını zayıflatır ve zamanla yara oluşturur. İkinci en büyük sebep, ağrı kesiciler. Özellikle aspirin, ibuprofen ve naproksen gibi ilaçları sık kullanmak, mide duvarını tahriş ederek ülsere yol açabilir. Peki, başka neler mide ülserine sebep olur? Mide ülseri neden olur? HelicobacterPylori enfeksiyonu, uzun süre aç kalmak, düzensiz beslenmek, ağrı kesici ve antiinflamatuar ilaçları sık kullanmak, sigara ve alkol tüketmek, stres ve kaygı bozuklukları. Stres tek başına ülser yapmaz ama mide asidini artırarak durumu kötüleştirir. Asitli ve baharatlı yiyecekleri fazla tüketmek. Peki, mide ülserinin belirtileri neler? Mide yanması ve kemirici ağrı, genellikle açken daha kötüleşir. Gece uykudan uyandıran mide sancıları, mide bulantısı ve kusma, şişkinlik ve hazımsızlık, iştahsızlık ve kilo kaybı. Dışkıda koyu renk veya kan görülmesi, ileri evrelerde kanamaya bağlı olarak ortaya çıkabilir. Bu belirtilerden birkaçını yaşıyorsanız, kesinlikle bir doktora görünmelisiniz. Erken teşhis hayat kurtarır. Mide ülseri nasıl teşhis edilir? Doktorlar mide ülserini teşhis etmek için şu yöntemleri kullanır. Endoskopi, mideye ince bir kamera gönderilir ve ülser olup olmadığı kontrol edilir. HelicobacterPylori testi, kan, dışkı veya nefes testiyle bu bakteri tespit edilir. Röntgen veya mide asidi ölçümleri. Peki, mide ülseri tedavi edilebilir mi? MideÜlseriTedavisi. Mide ülseri doğru tedaviyle tamamen iyileşebilir. Tedavide en sık kullanılan yöntemler: antibiyotikler, eğer HelicobacterPylori varsa, bu bakteriyi öldürmek için doktorun önerdiği antibiyotikler kullanılır. Asit baskılayıcı ilaçlar, proton pompa inhibitörleri ve H2 reseptör blokerleri mide asidini azaltarak mide duvarının iyileşmesini sağlar. Koruyucu ilaçlar, mide yüzeyini kaplayarak ülserin iyileşmesine yardımcı olan ilaçlar kullanılabilir. Ama sadece ilaç kullanmak yeterli mi? Hayır, beslenme ve yaşam tarzınızı da değiştirmeniz gerekiyor. Mide ülseri olanlar nelere dikkat etmeli? Aç kalmayın, uzun süre aç kalmak mide asidini artırır ve ülseri kötüleştirir. Baharatlı ve yağlı yiyeceklerden uzak durun, midenizi tahriş edebilir. Alkol ve sigarayı bırakın, mide asidini artırarak iyileşmeyi geciktirir. Stresten kaçının, meditasyon, spor ve sağlıklı uyku düzeni ülserin iyileşmesine katkı sağlar. Mide ülseri hafife alınacak bir hastalık değil.
Eğer belirtileri yaşıyorsanız doktora gitmeyi ihmal etmeyin. Siz hiç mide sorunu yaşadınız mı? Belirtilerden hangisini kendinizde fark ettiniz? Yorumlara yazın, birlikte konuşalım. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.